Ve akşama kadar iletişim kurduğu kişilerin yarısından fazlası İngilizce konuşuyorsunuz.
Yeah, we're we're in the same Same There is okay.
Same group.
This is it's past. It's too hard. Um, for not our feet, but our no, see it in um, big places with trees in it. It has um, horns on its. You're something like for
Transportation.
transportation.
Derecede e, puan alıyorum ama yani gramer bilmek de hiçbir şey. Organize sanayi bölgemizde mesela bir tane fabrikamız e, yüzde yüz Danimarkalı sahipleri. Evet. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Şöyle bir tanışalım önce. Ee, herkes e, sizce söyleyin. Hepimiz anlarız.
Um, okay, I am Faruqat. Um, I'm from Nigeria and I'm schooling in Erbaa University.
Hemşire, üçüncü sınıf oldum. Ben Selime, e, Merkez Anadolu'dan mezun oldum. Eskişehir Osman Gazi'de İngilizce öğretmenliği yapıyorum. Son
Buraya gelmemin bana faydası yani daha çok arkadaşlar edindim ilk başta. Daha sonra tabii ki konuşmam gelişti.
Burada konuş İngilizce pratik ortam oluşturmak için, İngilizcesi geliştirmek için burada aç, açtılar. Ee, istediğiniz zaman öğrenciler gelebilirler. Ben ve öğrencileri beraber pratik yapıyoruz. Öyle işliyoruz ve e, bir ay şimdi konuşma kulübü oluşturduk. E, bu konuşma kulübü öğrenciler geliyor. Haftada iki kere oluyor. Pratik yapıyor. İngilizce etkinlikler yapıyoruz. İngilizce geliştirmek için böyle bir etkinlikler kurduk. Böyle yapıyoruz.
It's like I'm giving you info.
Ee, şu niyetle yola çıktık.
I make it more easier for my team.
Erbaa'daki gençlerimizi, çocuklarımızı, yetişkinlerimizi hiç fark etmiyor kim olursa olsun.
You know, the opposite team makes it difficult for you to get.
Erbaa'da İngilizce konuşabilecekleri bir ortam sağlayalım niyetiyle böyle bir çalışma başlatmıştık.
Make it easy. Okay, if you want it easy.
Orta Karadeniz'in ortasında bir kulüpte İngilizce konuşarak insanlar İngilizcesini geliştiriyorlar.
Okay, not these words, but the
Burada çok güzel e, misafirlerimiz var.
so she's checking if I'm going to use this easy words for my team.
İngilizce öğretmenliği okuyanlar var, hemşirelik okuyan var. İşte hastanemizde çalışan bir doktorumuz var.
Okay, it's, it's the same thing, doesn't problem.
Burada e, e, İngilizcesini geliştirmek isteyen herkese kapımız açık.
So
Ben bu çalışmanın da ete kemiğe bürünüp burada e, e, bir vücut bulduğu için de ayrıca mutluyum. İngilizce konuşmak isteyen bölgedeki bütün insanlarımızı da biz Erbaa'ya davet ediyoruz.
uh, sit usually sit in an office. Another word for it.
E, yabancı dil akademimize, e, muhabbete, sohbete, e, çay içmeye, e, pasta yemeye davet ediyoruz.
Desk.
Ama tek bir şartımız var. Siparişlerinizi İngilizce vermek zorundasınız.
I don't know how to explain it.